Poz ver bakayım. Güzel de poz veriyor değil mi?
Biraz da uyuyayım.
Muş kaşarı olmadı biraz bir kaldı.
Çok bağırdınız.
Ben Muşluymuşuz.
<laughs> Yani hiçbir muşlu muşlu bu kadar bağırarak söylemez.
Bağırmamışlar.
<laughs>
Merhaba değerli takipçilerimiz, Hasmandıra YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere eski kaşar ve muş kaşarını anlatmaya çalışacağım. Her iki ürün de geleneksel yöntemlerle yapılır ama arasında çok temel farklılıklar barındırmaktadır. Eski kaşardan bahsedecek olursam eğer, eski kaşar yüzde yüz inek sütü kullanılarak yapılan bir üründür. Iğdır, Kars, Ardahan ve Erzurum yöresinden topladığımız sütlerle yaparız. Ee, içerisinde sadece kaya tuzu ve şırdan mayası kullanılır. Şırdan mayası aynı zamanda muş kaşarında da kullanılmaktadır. Muş kaşarını anlatırken şırdan mayayı biraz daha orada size açacağım. Ee, kullandığımız kaya tuzu ise e, Iğdır'ın Tuzluca ilçesinde bulunan tuz, mağaza, tuz mağaralarından elde ettiğimiz kaya tuzlarıdır. E, gıdada kullanıma tamamen uygun, e, organik ve doğal bir tuz olmakla birlikte içerisinde hiçbir kimyasal ve katkı maddesi bulundurmamaktadır. E, eski kaşar dokuz ve on iki ay dinlendirdikten sonra dilimlenir ve paketlenir. E, buradaki dinlendirme süresini e, hangi mevsimde ürünü ürettiğimizle alakalı olduğundan dolayı e, yaz aylarında daha yakın olan Mart, Nisan, Mayıs aylarında ürettiğimiz ürünü yaklaşık on iki ay kadar dinlendiririz. E, Şubat, Ocak aylarında ürettiğimiz ürünü ise dokuz ay dinlendirmemiz yeterli olmaktadır. Muş kaşarına gelecek olursak eğer, e, muş kaşarı İvesi koyunu sütü ve inek sütünün karışımından yapılan bir üründür. İvesi koyunu Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Doğu Anadolu bölgesinde yetiştirilen bir hayvan ırkıdır. Ee, İvesi koyunu sütünün özelliği e, çok yağlı olması ve kuru madde miktarındaki besin değerlerinin de çok daha fazla olmasını, e, bunun farklılaştıran bir özelliğidir. Bunun içerisinde de sadece kaya tuzu vardır ve aynı zamanda organik şırdan mayası kullanılmaktadır. Muş kaşarını da biz yaklaşık on bir on iki ay dinlendirdikten sonra dilimler ve paketleriz. E, şırdan mayası gıdada peynirin oluşumu için, yani peynirin fermentasyonunun sağlanabilmesi için kullanılması gereken e, maya türlerinin içerisindeki en doğal ve en organik olanıdır. E, biz de tüm ürünlerimizde bu maya çeşidini kullanmaya özen göstermekteyiz. Toparlayacak olursak eğer, eski kaşar yüzde yüz inek sütünden yapılmakta, muş kaşarı ise yüzde elli ve süt koyunu sütünden, yüzde elli ise inek sütünden yapılmaktadır. Yani e, her ikisinin arasındaki fark tat ve aromada gizli yine. Göbek kaşar ve kelle kaşarda olduğu gibi. Eski kaşar ve muş kaşarını hasmandıra nokta com adresinden alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.